Şimdi biz Sertaç Murat Koç'a gideceğiz. tv100 muhabirimiz Sertaç tam da orada Suriye'de işgalci İsrail'in işgal ettiği Golan Tepelerine yakın bir noktada. Sertaç, bugün oradan özel haberler de geçtin. Birleşmiş Milletler'in VTR'ye geçtik, tamam. Birleşmiş Milletler'in gözlem noktalarını da orada gözlemledi Sertaç. Birazdan kendisine bağlanacağız ama önce bugün oradan bize aktardığı haberleri izleyelim.
Biri işgal ediyor, diğeri müdahale etmiyor. Görüntüler Golan Tepesi'nden.
Golan tepelerinden bir tanesine konuşlanmış durumda İsrail askeri. Tabii oradan bölgeyi gözetliyorlar. Yine yakınlardaki dört tepede daha benzer görüntü var.
Esad rejiminin düşmesinin ardından İsrail, Suriye'ye yönelik hem saldırılarını arttırdı hem de işgal alanını genişletti.
Tepenin arkasında tankların konuşlu olduğunu söylüyor köy sakinleri. Ama kalıcı olarak burada durmuyorlar. Fakat buraya gelip gittiklerinin izleri işte köylülerin de anlattığı gibi bu tank izleriyle tank paletlerinin asfalt zemine bıraktığı izlerle de net şekilde görülüyor.
tv100 muhabiri Sertaç Murat Koç ve kameraman Erbay Yılmaz, İsrail'in işgal ettiği Golan Tepelerindeki mevzileri görüntüledi.
Buradaki köylüler de bu ilerleyişten oldukça korkuyorlar.
Köylüler rahatsız ancak müdahale eden yok. Çünkü tam da İsrail'in gözlem noktalarının bulunduğu yerin karşısında Birleşmiş Milletler'e ait gözlem noktası bulunuyor.
Golan Tepelerinde şu an bir Birleşmiş Milletler gözlem noktasının önündeyiz. Burası Golan Tepelerindeki birçok Birleşmiş Milletler gözlem noktalarından, bir diğer ismiyle karakollarından, üslerinden, karargahlarından bir tanesi. Ama gelin görün ki İsrail buraya yakın birçok yerde sınır ihlali gerçekleştiriyor.
Sadece bu durumdan köylüler değil, Birleşmiş Milletler askerleri de rahatsız.
Buradaki askerlerle de konuşma fırsatı bulduk. Tabii kameralara konuşmuyorlar. İsrail'in bu haksız, hukuksuz sınırları ihlal eden işgalini, ilerleyişini onlar da aslında yadırgayarak izliyor ve elleri kolları bağlı izlemekten de oldukça muzdarip görünüyorlar. Yani bu durumdan onlar da rahatsız olmuşa benziyor. Kodna köyündeyiz ve Suriye tarafındayız.
Golan Tepelerini işgal eden İsrail, orada bulunan köylere de girişleri engelliyor.
Kodna köyüne açılan bu yolu görüyorsunuz, iş makinalarıyla adeta tahrip etmiş durumdalar.